Arkadaşlar az önce Discord'a girdim, bir baktım benim takipçilerim benim gelmemi bekliyor abi. Odaya bir girdim, adamlar şey diyor: abi seni yenerim, abi vs atalım, abi gel ben de vs at. Kendine güvenen herkes bana meydan okudu abi. Ben de çıldırdım arkadaşlar. Dedim ki gelin lan dedim, sizle birlikte vs atacağım. Eğer siz kazanırsanız sizin hesabınızı hem yeni karakter Colette'i hem de Brawl Pass'i bedava bir şekilde alacağım dedim. Çocuklar kabul etti. Ama dedim kardeşim size öyle cezalar veririm ki dedim. Bak altından kalkamazsınız dedi. Abi istediğin cezayı ver bize dedi. Ben de kabul ettim arkadaşlar. Bakalım bugünkü videoda kaç kişiye ödül vereceğiz, kaç kişiye ceza vereceğiz. Gerçekten merak ediyorum ama benim vereceğim cezalar o kadar kolay olmayacak arkadaşlar. Videoyu izleyince göreceksiniz. Bu arada sizinle birlikte de bu tarz videoları çekmemi istiyorsanız bu videoyu sizlerden en az bir 30.000 beğeni bekliyorum. Bir önceki videoyu 30.000'den fazla beğeni geldiği için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız, yani beraber video çekelim abi diyorsanız bu videoyu sizlerden en az bir 30.000 beğeni bekliyorum. Hatta bir sonraki videoyu bu videoyu beğenen kişiler arasından seçeceğim. O yüzden bir sonraki videoya katılmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, yani videoyu beğenen kişilere bakacağım. Onların arasından seçeceğim. Onlarla birlikte ödüllü, cezalı, mezalı videolar çekeceğim abi. Aynı zamanda bugün de saat 2:30'da Nono Live'da canlı yayında olacağım ve bugün abi bu video özel, tamam mı? Ne yapalım lan? Bugünkü canlı yayında da bir kişiye hem Colette hem Brawl Pass'i alalım. O yüzden saat 2:30'da Nono Live'e canlı yayına gelmeyi unutmayın. Orada da güzel bir çekilişimiz var. Evet abi, gördüğünüz gibi şu anda birinci takipçimi odaya çektim. Mustafa hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Kaç yaşındasın reis?
13 yaşındayım abi.
Beni yenebileceğini düşünüyor musun lan Mustafa? Abi seni yenerim dedim, meydan okudun Discord'da, öyle meydan okumaya falan benzemiyor kardeşim.
Evet. Yenileceğimi düşünüyorum yani.
Yeneceğini mi düşünüyorsun, yenileceğini mi kanka?
Yeneceğimi.
Eğer sen yenersen ben sana hem Brawl Pass alacağım hem de Colette alacağım lan, kabul mü?
<laughs> Tamam abi, evet kabul.
Ama ben yenersem sen ne yapacaksın?
Be Anıracağım.
Anıracağım mı?
Evet.
Nasıl anıracaksın kanka?
Bildiğin eşek gibi.
Arkadaşlar bak duydunuz abi, eşek gibi anıracak eğer kaybederse. Eğer kazanırsa da onun hesabına Brawl Pass alacağım ve yeni karakter Colette alacağım. Hazırı veriyoruz abi, meydan okuyoruz. Hazır ver reis. Girdik lan, 2 olan kazanır, tamam mı?
Evet. Tamam.
Yani iki kere gireceğiz bu şeye, moda.
Tamam.
2 olan kazanır. Arkadaşlar bana meydan okudu. Hayatının hatasını yaptı. Şimdi bunun içinden geçeceğim. Gel Mustafa. Mustafa'nın eli ayağı titriyor abi, gelemiyordu. Arkadaşlar bu arada sizler de böyle videolara çıkmak istiyorsanız mutlaka Discord'a gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında link var. Ya Mustafa ne oldu Mustafa? Oy, adam vurdu beyler. Beyler sakin, eleman geliyor. Eleman diyor ki abi ben o Brawl Pass'i alacağım diyor. Mustafa dur lan. Oğlum köşeye sıkıştırdı.
<laughs>
Hop abi vurdu lan çocuk. Oğlum bir dakika geliyorum geliyorum. Aga şaka maka bir an arkadaşlar Brawl Pass gidiyor lan. Oğlum beleşi Colette'i buldun ya. Hemen hemen saldır anasını satayım.
Normalde kötü oynarım böyle de. Bir şey oldu bir an.
Beni görünce mi iyi oynayasın geldi lan? Abi var Brawl Pass'i duydu ya. Hemen iyi oynayası geldi Mustafa, geçmiş olsun.
Ah.
Geçmiş olsun reis, nazar değdi. Mustafa bak sana güveniyorum kardeşim. Sana Colette alacağım. Ama almazsam zaten anıracaksın bak onu söyleyeyim. Orada bir anlaşma yaptık.
İnşallah.
Hop bir dakika Mustafa.
Tamam.
Bak şimdi o öyle olmaz. Böyle bas. Oo öldüm lan. 6-6 oldu arkadaşlar. Son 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 vurmam lazım. Mustafa gel buraya, kaçma gel. Gel buraya karşı. Sen şunu ye.
Ay hayır ya.
Oy!
Hayır ya.
9 ama daha dur oğlum, bu birinci maç. Daha birinci maç. Daha oynayacağız. Selamun aleyküm Musti. Musti ne yaptın Musti?
Of ya.
Neyse abi birinci maçın kazananı biz olduk. Bir maç daha giriyoruz. Dediğim gibi 2 olan kazanıyor. Mustafa bakalım bu sefer beni yenecek mi? Yen kanka bak. Ben gerçekten senin beni yenmeni istiyorum.
İnşallah.
Dediğim gibi arkadaşlar bu videoya efsane like'lar bekliyorum sizlerden.
Ya benim elim ayağım titriyor. O yüzden oynayamıyorum ki.
Abi öyle elim ayağım titriyor yok. Bana öyle meydan okurken elin ayağın titremiyordu kardeşim.
Sıkıntı yok, tamam.
Abi ben seni yenerim abi. Abi sen noobsun abi demeyi biliyorsun kardeşim.
Hayır.
Oğlum bir dakika lan, tamam üstüme gelme, şaka yap. Mustafa bak anlaşabiliriz, şaka yaptım. Oy Mustafa da hiç acıma yok ki abi çocukta.
Ya. <laughs>
Bam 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 yapıştırıyor.
Lan inşallah yenerim bunu.
Mustafa öyle ol. Allah belanı Mustafa ne yapıyorsun? Mustafa neler yapıyorsun sen, bir dakika.
Hayır hadi hadi. Hadi hayır ya.
Hop hadi bakayım.
Hayır ya.
8-5 hadi. Oğlum alma şansım var vallahi var. Bak atla şeye. Bin o şeye, adamsın Mustafa. Böyle devam. Oğlum eleman geliyor beyler beyler.
Ya ah be, alamayacağım.
Hop selamın. Selamun aleyküm. Dur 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 dur. Ve 2-0 yendim Mustafa'yı ama gerçekten çocuk efsane bir şekilde oynadı.
Ya son anda ya.
Yani birinci arkadaşımıza Colette'li Brawl Pass'i alamadık ama Mustafa verdiğin sözü tut.
Be.
Anıracaksın kardeşi.
<laughs> Ay ay.
<laughs> Tamam kanka bu kadar yeter. Geldiğin için teşekkür ediyorum. Şimdi diğer arkadaşımıza geçelim.
Rica ederim.
O daha iddialı arkadaşlar.
Tamam.
Bakalım o beni yenebilecek mi? Şimdi ikinci rakibimizi aldık buraya ve Merve var. Merve hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi.
Kaç yaşındasın?
14.
Beni yenebileceğini düşünüyor musun lan?
Düşünüyorum.
Yuba arkadaşlar bu da iddialı abi. Ben anlamıyorum. Bugün herkes iddialı.
Ya fazla düşünmüyorum ama yani düşünüyorum yine de.
Tamam bak eğer beni yenersen az önceki arkadaşı da söyledim. Eğer beni yenerse Brawl Pass'te Colette alacağım dedim. O yenemedi, yapacak bir şey yok. Belki şans senden yanadır. Sen beni yenersin kardeşim. Ben yenersem bunu alacağım kanka. Sen yenilirsen ne alacağım bana? Yo sen ne yapacaksın?
Şarkı söylerim abi onun yerine.
Şarkımı tamam lan kabul ediyoruz arkadaşlar yani. Buna da şarkı söyleteceğiz bugün, bir dakika. Merve'ye de şarkı söyletelim hadi. Hazır ver, ben hazırı verdim abi öyle. Bana artistlik yapmayla olmuyor Discord'da abi seni yenerim diye. Yani iki kere bu modda oynayacağız. İki kere bu modu kazanan kazanıyor. Okey. Hop Merve gel buraya, gel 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 gel. Hop ne oldu Merve?
Allah kahretsin.
Ya. Öyle meydan okumaya benzemiyor kardeşim.
Ay. Dur.
Burası Yiğitler Meydanı reis. Hop. Merve.
Ya nasıl vuruyorsun?
Merve biz proyuz Merve.
Oh, too bad.
<laughs> Oğlum ya kız hayatının şokunu yaşadı lan. Merve sana sürpriz yapacağım bak, sürpriz. Oy! Ve geçmiş olsun Merve.
Bless your heart.
Geçmiş olsun reis. Arkadaşlar Merve'yi tek attık. Geliyor mu lan? Lan Merve gelme gelme gelme, üstüme gelme abi. Abicim üstüme gelme, sakin. Sakin olun, bunlar böyle Discord'da abi. Artistlik yapmaya benzemiyor lan Discord'da. Hadi bakayım. Birinci turu 1-0 aldım abi. Merve'yi yendik. Ne oldu, artistlik yapıyordun Discord'da?
Ya ama.
Ya ama o ne oğlum ya, tamam hazır ver. Giriyoruz arkadaşlar ikinci tur.
Tamam.
Hazır ver Merve.
Bak bu tur yeneceğim bak.
Bak.
Bu tur kendime güveniyorum, yeneceğim seni.
Bak bu turu yen. Lütfen yen. Artık birine bedava hediye etmek istiyorum şu kolleti ya. Öldüm öldüm öldüm. Ve oy.
Ay.
Öldüm ama öldürdü lan.
Sugar and spice.
Merve selamun aleyküm.
Allah kahretsin.
Alsan Allah kar. Oy bir dakika güzel. Ama öldün ama ooo.
Working me. I'm done.
Abi ne yapıyor lan bu?
Sugar and spice.
Tamam arkadaşlar dur şu an sakin, relax. Relax. Oğlum kız heyecan yapacakken ben heyecan yaptım lan.
Evet ya.
Merve ne yapıyorsun kardeşim dur. Oğlum Merve babana falan mı verdin? Kime oynatıyorsun lan hesabı?
Ben oynuyorum.
Sen böyle pro değildin oğlum, ne oldu?
Ay.
Arkadaşlar adam...
Bak sinirlendim çünkü ya.
Oğlum kız var ya bütün kinini bizde atacak lan. Almam lazım. Abi almam lazım. Almam lazım. Merve dur dur öldürme Merve. <laughs> Öldüm abi yapma. Yapma geliyorum oraya. Bir dakika bir dakika geliyorum. Abi aldı lan.
Yeniyorum bak.
Lan durum 1-1 olacak. Aga aldı. Vallahi aldı. 16. Durum 1-1 Merve. Şu an kim yenerse o kazanıyor. Tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam giriyoruz abi. Son maç. Bu maçı kazanan alıyor abi. Bakalım Merve'ye şarkı mı söyleteceğiz yoksa yeni karakter Colette'i ve Brawl Pass'i bedava bir şekilde alacak mıyız?
I'm sugar and spice.
Vallahi inanmıyorum abi. Az önce sen böyle değildin ki. Allah çarpsın böyle değildin ya.
Evet çünkü birazcık heyecanlanmıştım.
Heyecan üstünden attın. Tabi Brawl Pass var, işin ucunda Colette var. Ama artık ölmenin zamanı geldi be Merve.
Allah.
Ama artık ölmenin zamanı geldi be Merve.
Kaybetmek istemiyorum.
Oğlum dur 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 dur. Selamun aleyküm Merve. Merve dur. Merve son 10 saniye Merve.
Hayır.
Ah abi yapma yapma yapma.
Aa, vurmuyor.
La dur la. Oy ve baba Merve'yi de kumlara VS'de gömüyor abi kumlar.
Aa,
Kumlar ne alakaysa bilmiyorum.
öf ya, kaybettim.
Merve kaybettin, yapacak bir şey yok. Bize bir şarkı söyleyeceksin abi, öyle bir şey yok.
Evet.
Ufaktan bir şarkı söyle hadi.
Hangi şarkıyı söylesem bilmiyorum ki.
Fark etmez, aklına ne geliyorsa söyleyeceksin abi. Cezanı çekeceksin.
Tamam, söyleyeceğim. Ama yabancı mı söylesem, Türkçe mi söylesem bilmiyorum.
Ya fark etmez. İstediğini söyle. Ufak bir şey söyle. 5-10 saniye söylesen yeter.
Tamam. Nimeti söyleyeceğim o zaman.
Tamam söyle, okey.
Yerimde saydım bak, kalbimi karıştırır aklım. Senin de nemlik var, elimde yaş gibi anladım. Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet.
Tamam kardeşim, adamsın arkadaşlar, kız sözünü tuttu. Şarkıyı söyledi vallahi Merve, gerçekten senin kazanmanı istiyordum. Güzel oynadın. Ama yapacak bir şey yok şimdi.
Teşekkürler.
Yeni rakibi alalım bakalım. O daha dişli olacak mı Merve? Görüşürüz kardeşim, adamsın.
Görüşürüz.
Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi 3. rakibimiz gerçekten çok dişli bir rakip. Buradan kupasını gösteriyorum abi. 22.000 kupada bir rakip var. Yani ben bile 21.850 kupayım. Bu kardeşimizin ismi de Mustafa. Mustafa hoş geldin karşı.
Hoş bulduk abi.
Oğlum bak bana öyle Discord'da atıp tutuyordun abi seni yeneceğim diye. Yenecek misin lan beni?
Abi yenerim abi. Bir iddia da koyuyorum abi. Yenemezsem 1 milyon kupası olan klanımı kapatacağım abi.
Hayda abi al buyur.
Böyle büyük iddia koyuyorum abi. Hatta yanında klanımı kapatacağım.
Tamam. Benim ödülüm ne biliyor musun? Eğer sen kazanırsan sana Colette'i alacağım ve Brawl Pass'i alacağım lan. Bedava bir şekilde. Kabul mü?
Tamam abi.
Tamam ver lan hazırı, giriyoruz arkadaşlar. Bana öyle Discord'da atıp tutmaya benzemiyor kardeşim bak.
Verdim abi.
Senden önce iki kişi daha geldi, onları yendim Mustafa. Selamun aleyküm.
Abi nereye ya?
Aga ortaya alma be.
Kaçma abi, gel buraya, gel gel gel. Tamam.
Oy. Arkadaşlar yemin ediyorum yanlışlıkla Discord'un en pro adamını çağırmışız.
Aksesuarını da boşalttı.
Ama Mustafa böyle olmaz Mustafa yani. Ya Mustafa yani.
Abi ne bekliyorsun? 23 bin kupalık adamdan.
Reis sen fenasın ya. Öyle bir odaklanmış ki abi. Oy yedirdim.
Abi ama ben öndeyim abi.
Mustafa yedirdim bu sefer Mustafa. Ama gene öndesin reis ya. Alacak gibi duruyorsun ama belli olmaz. Gel lan Mustafa abi yok.
Alırım abi.
Vallahi billahi aldı çocuk ya.
Tertemiz alırım abi. Cidden aldım. Abi ben mi kazandım şimdi?
Kazandın reis.
Oha.
Colette geldi Colette.
Oha abi. Abi çok teşekkür ederim ya.
Ne demek kardeşim, vallahi hakkını verdin.
Çok sağ ol abi.
Gerçekten güzel oynadın. Mustafa'ya kodlarını verdik. Hatta kardeşim burada yazdım sana. Verdim mi kardeşim, aldım mı arkadaşlar? Herkes görsün, ondan sonra abi almıyor falan demeyin. Gerçekten ayıp edersiniz gençler.
Aldım abi, teşekkürler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videonun kazananı Mustafa oldu. Mustafa'ya bedava bir şekilde kendi hesabını Colette aldı ve Brawl Pass'i almış oldu. Yani benden çıktı parası gerçekten. Mustafa, tebrik ediyorum seni. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum.